Merhaba ve hoş geldiniz. Gebelik serüveninde inanılmaz bir haftaya, yani 6. haftaya geldik. Her şeyin ne kadar hızlı değiştiğine inanamayacaksınız. Bu hafta kelimenin tam anlamıyla bir mucizeye tanıklık edeceğiz. Hadi bu sürece birlikte daha yakından bakalım. Şu an bebeğinizin boyutunu bir düşünün. Sadece 4 ila 6 milimetre. Evet, yanlış duymadınız, santimetre bile değil, milimetre. Yani gözle zor seçilecek kadar minicik ama içi o kadar büyük mucizelerle dolu ki. Peki bu ne demek oluyor? Şöyle somutlaştıralım. Şu an bebeğiniz bildiğiniz bir bezelye tanesi kadar. Elinize aldığınızı hayal edin. İşte o minicik şey sizin bebeğiniz. Gerçekten de akıl almaz bir durum, değil mi? Peki bu bezelye büyüklüğündeki mucizenin içinde tam olarak ne olup bitiyor? İnanılmaz bir inşaat süreci var desek yeridir. Adeta bütün bir vücudun temelleri atılıyor. Bakın, en karmaşık sistemimiz olan beyin ve sinir sistemi daha bu kadar erken bir dönemde inanılmaz bir hızla gelişmeye başlıyor. Sadece bu da değil, yüzü bile şekilleniyor. O minicik yanakları, çenesi, hatta burnunu oluşturacak o ilk çıkıntı hepsi yavaş yavaş beliriyor. Gözleri için iki siyah nokta, kulak kanalları için küçücük girintiler. Düşünsenize, her şey tam da şu anda başlıyor. Ve şimdi geldik belki de tüm anne ve baba adaylarının en çok heyecanlandığı, en çok beklediği o ana. O ilk, o ritmik ses, bebeğinizin kalp atışına. Tabii ki herkesin aklındaki ilk soru şu, peki o kalp atışını ne zaman duyabilirim? Çünkü biliyorsunuz bu sadece bir ses değil, bu bebeğinizin sağlıklı olduğunun en güçlü, en somut kanıtlarından biri. O halde beklentiler ne yönde olmalı? Şimdi kalp atışını duymak için farklı yöntemler ve dolayısıyla farklı zamanlamalar var. En erken, genellikle 6. ve 7. haftalarda transvajinal ultrason dediğimiz yöntemle duyulabiliyor. Ama karından yapılan normal ultrason için çoğunlukla 8. haftayı, hatta bazen 10. haftayı beklemek gerekebiliyor. O yüzden ilk doktor kontrolünüzde hemen duyamazsanız sakın endişelenmeyin, olur mu? Muhtemelen sadece birazcık daha zamana ihtiyaç var. Peki o sesi duyduğunuzda hızı ne kadar olacak? Dakikada 90 ila 110 atım arasında. Bu, o minicik kalbin ne kadar güçlü ve düzenli çalıştığını gösteriyor. Ve tabii ki bu rakam doktorlar için çok ama çok önemli bir sağlık verisi. Gelelim en korkulan senaryoya. Ya kalp atışı duyulmazsa? Evet, biliyorum bu her anne adayının en büyük endişesi. Peki ya o kontrolde o sessizlik yaşanırsa? Durun, panik yapmadan önce bilmeniz gereken birkaç önemli şey var. Bakın, en yaygın sebep aslında gebelik yaşının yanlış hesaplanması. Belki de sandığınızdan bir hafta daha geridesinizdir, bu çok normal. Bazen ultrason cihazının hassasiyeti, hatta sizin kendi vücut yapınız bile sonucu etkileyebiliyor. Yani hemen en kötü senaryoyu aklınıza getirmeyin. Doktorunuzun yönlendirmesiyle bir sonraki kontrolü beklemek yapılacak en doğru şey. Şimdiye kadar hep bebekten bahsettik, değil mi?
Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Bu mucizeyi vücudunda taşıyan anne adayı. Hadi şimdi odak noktamızı size, yani annenin yolculuğuna çevirelim. Çünkü sizin vücudunuzda da şu an adeta bir devrim yaşanıyor. Yaşadığınız, hissettiğiniz her şeyin ama her şeyin temelinde hormonlar yatıyor. Özellikle de progesteron hormonu var ya, işte o şu an yaşadığınız o bitkinlikten tutun da mide bulantısına kadar pek çok şeyin baş sorumlusu. Ama unutmayın, bu aslında iyi bir şey. Vücudunuzun gebeliğe uyum sağladığının en net işareti. Peki hangi belirtiler normal kabul edilir, hangilerinde bir dakika doktora danışmam lazım demek gerekir? Bakın, mide bulantısı, yorgunluk, sık tuvalete çıkma, hafif kramplar bunlar genellikle beklenen şeyler. Ama eğer ağrınız normal bir adet sancısından çok daha güçlüyse, en ufak bir kanama bile fark ederseniz ya da yemeniz içmenizi engelleyecek kadar şiddetli kusuyorsanız, işte o zaman hiç beklemeden doktorunuzu aramanız şart. Ah, o mide bulantısı. Gerçekten de çok zorlayıcı olabiliyor biliyorum. Ama hayat kalitenizi arttıracak birkaç basit ama etkili adım var. Birincisi ve en önemlisi, midenizi asla boş bırakmayın. Hatta yataktan kalkmadan başucunuzda duran bir iki krakeri atıştırmak güne başlamanın en iyi yollarından biri. Ve lütfen unutmayın, vücudunuz size dinlen diyorsa onu mutlaka dinleyin. Peki bu kritik haftada hem kendiniz hem de bebeğiniz için en doğru adımları atmak adına ne yapabilirsiniz? Gelin size küçük bir yol haritası çıkaralım. Bu haftanın öncelikleri neler? 1. Eğer hala almadıysanız ilk işiniz doktor randevusu almak olsun. 2. Folik asit desteğine başlamak ya da devam etmek. Buna birazdan daha detaylı gireceğiz çünkü çok önemli. 3. Vücudunuzu dinlemek. Ve 4. Günde en az 8-10 bardak su içmek. Bunlar bu dönemin altın kuralları. Az önceki listeden iki madde var ki 6. haftada bunların altını kalın kalın çizmek lazım. Doktor kontrolü ve folik asit.
Bakın, bu ilk doktor kontrolü sadece bir merhaba demek için değil. Doktorunuz bu görüşmede sizin bütün tıbbi geçmişinizi, kullandığınız ilaçları, olası riskleri değerlendirecek ve size özel bir yol haritası çizecek. Yani sağlıklı bir gebeliğin temellerini tam da bu randevuda atıyorsunuz.
Folik asit demişken folat diye bir şey de duyarsınız. Bu ikisi sıkça karıştırılır ama aralarında önemli bir fark var. Şöyle düşünün, folat ıspanak gibi besinlerde doğal olarak bulunan hali. Folik asit ise vitaminin sentetik yani takviyelerde kullanılan ve vücudun daha kolay emdiği formu. Gebelikte ihtiyaç o kadar artıyor ki sadece yiyeceklerle bu ihtiyacı karşılamak neredeyse imkansız. İşte bu yüzden takviye almak şart.
Peki ne kadar almalıyız? Tüm sağlık otoritelerinin hemfikir olduğu rakam bu. Günde 400 mikrogram. Ve bu sadece hamile kalınca değil, gebeliği planladığınız andan itibaren almanız gereken miktar.
Peki neden bu kadar önemli? İşte burası gerçekten can alıcı. Nöral tüp defekti dediğimiz bebeğin beynini ve omuriliğini etkileyen çok ciddi doğum kusurları var. Ve bunlar ne zaman oluşuyor biliyor musunuz? Gebeliğin ilk 2-8 gününde. Yani çoğu kadının daha hamile olduğundan bile haberi olmadığı bir dönemde. İşte bu yüzden folik asit takviyesine hamile kalmayı planlarken başlamak bu riski %70'e varan oranlarda azaltıyor. Bu bebeğiniz için atabileceğiniz en önemli, en koruyucu adımlardan biri.
Evet, 6. haftayı da böylece geride bırakıyoruz. O minicik bezelye tanesi her geçen gün büyümeye ve sizi şaşırtmaya devam edecek. Peki bu inanılmaz yolculuğun bir sonraki haftasında, yani 7. haftada sizi ve bebeğinizi hangi yeni mucizeler bekliyor?